Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Hay Day oynayacağız. Bu benim kanalımdaki ilk videom ve kanalımdaki ilk videomu Hay Day'de nasıl para kazanılır, hızlı para kaz, kaz, kasma taktiği göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> e, arkadaşlar hemen e, şöyle bir etkinliğimiz var. Ben e, böyle ucuza buluyorum. Topluyorum toplayabildiğimi. Ondan sonra arkadaşlar buraya ben de buraya satıyorum. Reklamım yok. Buraya onu alıyorum, otuz altıya satıyorum. Ya da arkadaşlar bu yeni başlayanlar için ee, bakın şimdi burayı kazıyorum. Hem bana X P geliyor hem de e, arkadaşlar e, şey paramı kasmış oluyorum. Şimdi bunlar hemen satılır. Satıldığında göstermiş olurum. E, bu düşük seviyeler için, yeni başlayanlar için. Ve arkadaşlar bakın burada şöyle bir etkinliğimiz var. Aralık ayı etkinliği diye. Buradan civata, kalas, bant, para kasabı yani tapu, tokmak, işaret kazığı ve, ve benzeri şeyler. Bundan para da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben para almanızı tavsiye etmiyorum. Ee, oradaki ürünleri alıp daha fazla parayı satabilirsiniz. Bakın hemen satıldı. Reklamım varken hemen şunları da satmak isterim. Hemen bunu Allah onu ona yolladık ama yapacak bir şey yok. Hemen satıldı ya. Aman şey oldu ya arkadaşlar. Bunu da yolla yolla yolla. Böyle böyle devam ediyoruz. Ee, hemen ikinci taktiğimize geçelim arkadaşlar. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar ee, şu yolda. Bakın buradan bu görevleri yaptıkça ben şu anda sıralama ondayım, liderlik tablosundayım. Ee, bakın bu, bu görevleri yaptıkça bakın görüyor musunuz? Neler almışım? Bin para almışım, e, donmuş çalı, tapu almışım. Şimdi işaret kazığı alacağım inşallah. Ee, şimdi biriktiriyorum. Yani biriktiriyorum değil mi? Bunun olmasını bekliyorum. İşte burada görevleri yaparak, burada görevleri yaptınız ya, yaptığınız mesela fazla fazla birikti. Mesela atıyorum neyim birikti benim fazla fazla. Hemen bakayım. Mesela bunu görev yapayım derken sekiz tane peynirim birikmiş. Hemen geliyorum. Burayı da peyniri yapıştırıyorum. Bakın e, işte hemen buradaki peyniri yapıştırıyorum. Şimdi yapmayayım. Buğday satıyoruz çünkü arkadaşlar. Her neyse e, hemen ikinci maddemize geçelim. Arkadaşlar ikinci maddemize geçtik. E, arkadaşlar buradan ucuza e, malzeme kovalayın. Tokma aldım. Bunu aldım. E, ucuza malzeme kovalayın arkadaşlar. O ucuz değil. Mesela bunu on taneyi bire satıyor mesela. Dur, pardon.
E, on taneyi bire satıyor falan filan. Yani ucuza malzeme kovalayıp pahalıya satın. Amacımız o. Ee, bakın mesela on tane yirmi, normal bir yetmiş iki olması lazım. Hemen topla diyeceğim. Ahıl dolu. İşte arkadaşlar ucuza topluyoruz, satıyoruz. Hemen üçüncü maddemize geçelim. Arkadaşlar üçüncü maddemize geldik. Şimdi arkadaşlar üçüncü madde tom almamız gerekiyor. Tom aldığımızda da bizim mesela pahalı olan pastalı cheesecake'lerimiz mesela. Şimdi en uzun hangisi? En uzunu dört saat diyor. Cheesecake'imizi alıyoruz oraya arkadaşlar. dokuz tanesini bine falan getiriyor diyebiliyorum. dokuz tanesini bine getiren getiren düşünün. Onu geliyoruz arkadaşlar, burada dokuz tanesini altı bine yedi bine yapıştırıyoruz. Ee, mesela tokmak kazanıyorum. Tokmak getiremiyorsunuz ama dört bine yollanabiliyor. Ee, yani tom da çok işe yarıyor. Ve size arkadaşlar bir X P kasma yöntemi bulayım. Pazara geldiniz arkadaşlar. Mesela bunun seviyesine bakalım. kırk iki seviye, yüksek değil. Ne istemiş bizden? Bakalım ne istemiş? Ne yardım etmemizi istemiş? Ne yardım ettiğini bulamıyorum. Ünlem olması lazım. Arkadaşlar buradaki ünlemi bulup üstüne tıklıyoruz. Ama yok yani burada, yani yapacak bir şey yok. Gö- göremiyorum. Dikkatli bakarsam görebilirim. Ama dikkatli bakmıyorum ya da görmüyorum. Her neyse. Çıkalım hemen buradan. İşte orada ünleme gidiyoruz. Mesela ağaç kesmemizi istiyor, istiyor ya da sulamamızı. Gidiyoruz hemen onu yapıyoruz. Falan filan derken arkadaşlar böyle hem X P hem de para kasmış oluyoruz. Ha dur dur direkt göstereyim hemen şunu. Bakalım. Şu büyük bir ihtimalle arkadaşlar şeydir. Düşük seviyelidir diyeceğim adam. Yani mesela bak ünlem dedi. Mesela burası bende açık değil yani. Adamın burası tıklım tıklım doldurmuş maşallah. Ünlem dediğini bak buraya geldim, benden ne istiyor? Peynir istiyor. Peynir değil. Benden ne istiyor? Ee, verebilirim aslında ama şey e, bende altmış beş seviyede açılan bir şey var. Her neyse arkadaşlar, yani böyle böyle yaparak, yani bir şekilde yolunu bularak, ya bu bunu yani oyunu bilen arkadaşlar bilir e, bu anlattıklarımı. Ben bu videoyu yeni başlayanlar için çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike, e, eksik düşündüğünüz şeyleri de yoruma yazarak bana belirtebilirsiniz. Eğer size bir katkım olmadıysa özür dilerim. Görüşmek üzere.